Hepinize merhaba. Ben Sweyys arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk Clash Royale videomu çekiyorum. Hıçkırık tuttu lan, neden bilmiyorum. Dur su içeyim, iki dakika bekleyin. Oh, bitti. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de e, ilk gameplay'imi göstereceğim. Destem böyle. Çok güçlü bir deste. Hatta bugün bakın Clash Pass Royale aldım. Ondan sonra Pass Royale'den aldıklarımla bayağı karakter yükselttim. Hatta bakın Pekka'yı falan on ikinci seviye yaptım. Ee, ama bir tanecik. Hatta yeni karakterler çıkardım, yaramaz. Ama bunlar daha güçlü olmadığı için kullanmıyorum. Yani genellikle destem on seviye falan karakter şeyler alacağım artık. on ve dokuz seviye alacağım. Hatta bugün e, şu e, kart ustalığımı böyle yaptım Barbar'da. Şimdi bunu alacağım, yapmaya çalışıyoruz. E, amacım kral seviyesini arttırmak. Kral seviyemi arttırmak istiyorum. O yüzden başlayalım maçımıza. Şu anki işimiz de arkadaşlar, amacımız e, şu e, Kar, Kara Prens'in şu ustalığından alacağız. yetmiş beş ustalık puanı veriyor. Ben ustalık puanı diyeyim. Siz ne dersiniz deyin. iki bin altı yüz kupayım bu arada. Bir ay önce falan başladım oyuna. Hmm. Şimdi şuradan şimdi hesaplama yaparsak yedi ile on altı eşittir kaç eder? Neyse dur bir. Şu an biz zaten amacımızı bulduk. Abi şu Yıldırım bu arada çok güçlü bir karakter ya. Ay güçlü bir şey. O kadar güçlü ki Pekka'ya bile bayağı hasar veriyor. Bu arada ben bunu alırım. Bu arada Pekka'ma yıldız seviyesi gücü bastım. Bakın kılıçlarından anlaşılıyordur zaten. Ee, haritamız bu. Abi bak. Pekka'nın üzerine şu atılınca çok sinir oluyorum ha. Ya Pekka zaten yavaş yürüyen biri. Bir de yavaş ateş, ateş ediyor. Çok güçlü olmasına rağmen. Bir de siz hala onu atıyorsunuz. Çok gıcığıma gidiyor ha, biliyor musunuz aslında? Hmm, şimdi hangisi daha önemli iyidir? Bence Kara Prens atacağız. Çünkü Kara Prens'te görevimiz var. Şimdi abi şunu atıyorum öncelikle. Bak, çünkü bunlar önemli. Tamam, alırız burayı. Tamam, adam sadece çok bir tane hasar verdi. Biz daha çok verdik. Ee, şimdi Kara Prens gidiyor. Hmm, ateş ediyor şu an çok. Of, aldık bu arada. Lan. Yes. Birinci şey bizden. Size bir, bu arada arkadaşlar Clash Royale bilmeyenler için bir taktik vereyim. Bakın şu ortada hani ana kule var ya, kralın yolunda. Oraya sakın ilk başta ateş etmeyin. Çünkü bakın arkadaşlar şu an kralı, kur, e, kralın olduğu yerde o bombard şey çıkacak. Bombardıman çıkacak. Direkt maçın başında yani öyle bir şey yapmanızı tavsiye etmem. Ben yapıyordum çok kez eskiden. Ama artık yapmıyorum. üç, bu arada iki bin altı yüz kupayız.
Amacım şöyle ilk efsane... <laughs> Lan Pekka ne yapıyorsun adamı? Tövbe tövbe ya. Tecavüz ediyor. Heh, tamam. Bir şey atarlarsa bu arada direkt donduracağım. Tamam, maç bizimdir. E, ro rozetimizi de atalım. yirmi yedi kupa. Karakterlerin ama çok güçlü arkadaşlar. Umarım bu arada şey çıkar. Aha, sonraki ödülümüz ne? Aha, bu maçı kazanırsak şu ödülü alıyoruz. Bayağı hızlı kasıyorum ya. Ama karakterler de bayağı güçlü. Baksanıza. Evet, dediğim gibi ustalığımızı alalım. Yükselttik. İkinci seviye. Aa, karakteri yükseltme verdi. Çok iyi. Ay, yetmiş beş. Amacım bu videoda e, kral seviyemi de a, e, şey yapmak istiyorum. yirmi altıya kadar çıkarmak istiyorum. Bugün zaten yirmi dört değil yirmi beş yaptım. Neyse. E, başlayalım o zaman maça. Umarım kazanırız maçı da. Sandık açarız. Gerçi kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Şu ana kadar sadece bu desteğiyle bir maç kaybettim. O kadar. Ee, şimdi buradan ne atabiliriz? Pekka'ya attım. Şimdi daha Pekka'nın önünde bir şey atarlar diye şu yıldırımı hazırda bırakıyorum. Evet, adam tahmin ettiğim gibi. Bu arada adamın kulesine ateş etmeyelim şimdi. Boş yere adam e, şimdi şey açmasın. Bombayı açmasın. Vallahi işimiz fena kötü. Der bu arada. Tamam, cadıyı öldürdüğümüz iyi oldu. Çünkü cadı başımıza bela açacak neredeyse. Şu avcıyı atalım çünkü avcı havaya ateş edebiliyor. Evet, sanırım bu kardeşimiz bu karakterleri açmış. Peki bizim umurumuzda mı? Hayır, çünkü bizim destemiz daha güçlü. on seviye. Adamın karakterleri de on seviye. Vay canına. Bu arada arkadaşlar e, bu kule e, şu iki kuledeki okçuyu kullan, okçu prenses kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar bir tane daha diğerleri çok kötü. Yani o kadar kötü ki anlatamam. Çünkü okçu prenses daha güçlü. Hemen nedeni de söyleyeyim arkadaşlar. Okçu prenses saniye başına ateş ediyor ama bazıları bir bayağı saniye beklemenizi sağlıyor. Bu bayağı zor bir şey. E, ananın şeyi artık yeter be. Cadı, bunu sen istedin cadı. Ben istememiştim cadı. Hasar bile veremedik ama. Bak Pekka'yı yollarım. İçinden geçerim seni ha. Beni sinir etme. Ben ne dedim kankacığım? Çakallık yapma. Yoksa ben seni bitiririm. Ana, adam geliyor bu arada. Okçu saldır ya. Okçu prenses bu arada şu an donduralım şunu. Tamam, aldık. Şimdi e, bence şuradan Pekka yollayalım. Pekka'nın gitmesi bence şu, ya da şu anlık bir avcı yollayalım. Avcı bayağı güçlüdür.
Hadi ateş et avcı be. Hadi avcı. Ya hayır avcı, nereye ateş ediyorsun anasını? Atıyorum gitti. Oy abi. Yıldırım bayağı güçlü ha. Aramızı falan çok iyi kirledi. Ben bu arada sıçtım gibi. Lan. Anam. Ya abi ne yapıyor Pekka? Kupa, ilk maçımızı kaybettik. Neyse ilk maçın günü olmaz. Ee, şu an otuz kupa kazanırsak iyidir. Bismillah. Bu da kaçıncı dakikada? altıncı dakikada güzel. Maça başlıyoruz. Ee, rakip bu. Okey. Hmm. Şimdi Pekka'yı atıyorum. Şunu donduralım. Of abi çok iyi hizalandırdım. Ay içim rahatladı. Ben niye böyle sof... Ben niye böyle queen gibi konuş... Oha o nasıl kule skini lan? Oğlum adamın kule skini mükemmel bu arada. Ailenizin yanında izliyorsanız hemen kamu spotu veriyorum. Ab abicim ablacım hemen söylüyorum. Bu skin demek İngiliz Türkçe'de kostüm demektir. İngilizce'de skin demek kost Türkçe'de kostüm anlamına geliyor. Bunu yanlış anlamayın. Çocuğa video izletmeyi bırakmayın. Bakın. Neyse. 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 O, oğlum adamın kule kostümü bu arada çok güzel ya. Nereden nasıl oldu acaba? Bedava, bedava vermiş olamazlar. Ama benim şansıma da gelmiyor. Al lan bunu. Piş. Hadi inşallah piş. Yes atamadı. Şu an kuleyi almış durumdayız. Ya hayır. Tamam. Tamamdır. Ben direkt şuraya dalıyorum bu arada. <gasps> Aha bitirdim lan seni. Bitirdim lan seni. Çat. Ben dedim ama abi sen bittin. Sen sen benim anamı sövemezsin. Hmm, Allah. Anam boşa git. Aa! Kara Prens Reis. Oyala lan şunu. Kara Prens Reis. Kara Prens çok güçlü bir karakter. Çünkü aynı anda alabiliyor bunları. Sinir oldum lan, sinir oldum, sinir. Adam bu arada kuleyi aldı gibi. Aldı. Evet. Bravo diyelim biz de. İki saatte maç kaybediyoruz. Sinirim bozuldu. Hmm. Gerçekten neyi çıkarsam düşünüyorum. Çıkarılacak bir şey de yok aslında. Neyse bir dakika ne geldi? Son maçı kazanacakken kaybettik. Sinirim bozuldu. Hadi ne olur kazanalım Allah'ım ya. Umarım kötü bir destesine vardır. Ben hatta dur direkt bu sefer barbar atıyorum. Barbarlar daha güçlüdür genellikle. Çünkü barbarların evrimi var bende. Ee, koş koş koş. Yes be, adam boktan bir destesi var.
Aha aldık bu arada adamın kulesini direkt. Ben dedim. Ben ne dedim? Alacağız dedim. Adamın bu arada kule canı dört bin sekiz bayağı yüksekmiş. Peki bize işler mi? Hayır. Goblinler geliyor tabii umurumuzda ama hayır, çünkü bizim kule reisimiz. <laughs> Bir tane vuramadı. Hmm, bence şuradan Pekka atabiliriz. Ya ben direkt şu barbar evrimi gelsin istiyorum. Barbar evrimi çok daha güçlü. Ee, şuraya atayım bu arada Prens Reis'i. Prens Reis kurtar. Hadi Prens Reis. Prens Reis. Kurtar bizi. Tamam, teşekkürler. Ay adam bu arada bizim kuleye fena saracak ya. dokuz yüz elli canı var baksana. Hmm. Lan ben ne yaptım? Mal gibi niye arkada başladım? Deste bir yana gidiyor, bir yana gidiyor. Oo, tamamdır. Hadi Pekka'yı yolladım. Umarım çok kötü şeyler olmaz. Hadi bismillah. Tamam, adamın iksiri yok. Adamın iksiri yok. Yes! Bitti. Kazandık. İlk, evet, maçımız bir hayırlı olsun. Buradan rozetlerimize bakalım. Bayağı rozet, güzel rozetler var. Bravo diyelim biz de. Bana toksiklik yapmayan toksiklik yapmam. Ama toksiklik yapan fena toksiklerim. <sighs> Ya bak abicim. Bana destansı kart şeyini ver. Ya lütfen. Ya bana onu verme. Ben Pekka istiyorum. Pekka, Pekka. Pekka'ya ihtiyacım var. Baksana bir tane var garibimde ya. on üçüncü seviye karakterim yapmam gerek. Evet, maç böyle. Her alan böyle. Şimdi abi. Ee, he bana kötü mü? Sen bana rozet mi atıyorsun? Ben sana maç sonu gösteririm reis bak. Beni sinir etme. Bak o rozeti atma, götüne sokarım o bayrağı. Ee, şimdi bak. Arabik. Haşhaş kopa. He. Oğlum prens nasıl alıyor? Şunu bar şunu alalım bu arada. Ne oldu? Ne oldu lan? Göt ne oldu? Artistik taslıyordun. Rozet atıyordun, ne oldu? Ne oldu? Emoji atıyordun. O o ya abi! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Göt ne oldu? Ben ne dedim sana? Bana bayrak atmayacaktın.
Bana bayrak atmayacaktın. Anasını sattığımın evladı. Göt bana hala rozet atıyor. Göte bak. Adam ol. Bana rozet at- atmayacaktı arkadaşlar. Toksiklik yapanı toksiklik ederiz biz de. Evet. Son maç inşallah kazanırız. Hadi. Ya lütfen artık Pekka'ya ver. Pekka Pekka. Kaç dakikada videodayız merak ettim bu arada. on iki güzel, ortalama bir dakika. Şimdi başlangıçtan şöyle bol şans diyor. Oğlum adam başladığımız gibi ok okçu attı. Nasıl manyak lan bu? Bu manyak ha. Benden de deli. Oğlum lan keşke at kafası video atsa. Yani Berkay abi. İçerikleri çok güzel abi. Çok hoşuma gidiyor. Montajı da güzel yapıyor. Ama bırakacağı çok belliydi zaten arkadaşlar. Yani son iki videosunun arasında tam dokuz on aya falan var. Bayağı yüksek. Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Tam aldım bu arada. İnşallah yüz yirmi bir hasar verir. Yes be! Çok iyi. Şimdi ben burada direkt Pekka'ya saracağım. Ama benim burayı max yapıp e, Yıldırım'ı yanıma almam gerekiyor. Çünkü Yıldırım çok önemli. Tamam max yapacağız. Az kaldı. Keşke bu arada bu oyunda da e, dislike gibi rozetler olsa çok iyi olurdu. Bence. Önde şu an bir şey atılmıyor Pekka'nın. Rahatım. Aha kule G G. Orada kuleyi killedik. Ben ya da hızlı bırakayım. Tamam ya bitti. Bravo dedim. Ben saygılıyım aga. Bana toksiklik yapan toksiklerim ben. Aa kule birliği sandığı geldi lan. Güzel. Ya bak şu karakteri vermeyin bu arada ya. Bakın kullanmamanız gerektiğini söylediğim arkadaşlar bakın. Benden bir tavsiye size. Oğlum ben niye bu karakteri yükseltemiyorum? Önce diğer kartların... He. Ama benim yükseltecek kartım yok. Hadi bismillah, umarım güzel bir şey var. Hadi ne olur ne olur Pekka. Kardeşim sen benimle tüp tüp mü geçiyorsun anasını satayım ya? Lan oğlum. De önce diğer kartlarını yükselterek kara kulesinin artısı ve boş yapma lan. Boş yapma. Benim sinirim artıyor ya. Anasını sattım oyunu. Anasını sattım oyunu. Bu ne? Kardeşim ben bunu ne yapabilirim Allah Allah ya. Dalga geçiyor oyun benimle. Supercell bana şu destansı şeyi ver bak. Joker kartını ver yoksa senin anneni dürbünle bakarım.
Ee, şimdi sıradaki maçımız arkadaşlar, şu bu maçı kazanırsak iki bin yedi yüz elli olacağız. Hmm. Güzel bu arada, çok hızlı kasıyoruz. Bu arada kaç kupada bize şey veriyorlar efsanevi? üç bin dört yüz. Tamam. Abi bu arada kullanmanızı tavsiye ettiğim efsanevilerden biridir. Abi Bego Şövalye'yi de kullanabilirsiniz. Neyse. Maça başlayalım. Zırt Erenköy. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Adam her an önümüze bir şey atacak burada, eminim yani yüzde yüz. Bak garanti bir şey atacak burada bu arada. Ben ne dedim arkadaşlar size? Oğlum bu nasıl bir... Aha ben aa ben biliyordum ama bak bunu atacağını ben çok emindim yani. Çünkü bunu atması çok normal. Yani Pekka'yı anti olan tek karakter bu. Pekka'ya anti olanlar zaten onlardan biri. Hmm. Tüf tüf reis. Bak benimle tüf tüf geçme. Zaten az önce süper ses. Ta. Eren köy yaparım kanka. Tek atarım. Oğlum tek ama tek atarım dedim ben size. Şunu donduralım. Biraz bize güç lazım. Zırt Erenköy. Wee. Bu arada o sesi kendim çıkardım. Ee, abi şu an göktaşını şuraya... Aha ben ben Tüf Tüf Reis'in geleceğini bil... Am Vallahi yanlışlıkla ağzımdan kaçtı bu arada. Ablacım, abicim, ablacım yanlış anlamayın. Tüf Tüf Reis bak seni tüf tüflerim. Adamın zaten arkasında kocaman goblin yüzü var. Neden bilmiyorum. Küçükken Brawl Stars'ta kırmızı takım olmayı beklerken. Ama aslında hep kırmızı takımdık. Ama yaşandı ya. Biz de hep kırmızı takım olmak isterdik. Oğlum kafama bir şey takıldı lan. Aslında kırmızı takıma geçilseydi nasıl altımızdaki renk? Normalde arkadaşlar altımızdaki renk ne oluyordu? Ee, şey değil mi? Yeşilde. Yeşilde. Mantıken yeşil olduğu için. Aha. Tüf tüf reis attı. Tüf tüf reis bizim. Tüf tüf reis. Ee, şuradan avcı yaptım. Avcı çünkü her şeyi avlayabiliyor. Çok anlamlı bir kelime bu arada. Avcı her şeyi avlayabiliyor. Çık, çık. Ateş etmeye başladı. Donduralım. Şuna da bir yıldırım. Üü, ay. Yes. Oh. Dolar mı? Doldu be.
Hadi ya, hadi hadi abla. Hadi okçu prenses. Ee, şunu atıyorum, vallahi atıyorum. Umarım umarım almaz burayı. Ay çok az canı kaldı burada. Yes! Maç bitti. Bravo yazalım. Evet, maçı kazandık. Ödülümüz hayırlı uğurlu olsun. Oğlum ben direkt çok hızlı koşuyorum ha. Barbar Kulesi mi? Barbar Kulübesi bu arada daha güçlüdür. Çünkü içinde barbar. Hadi ne olur. Yeter artık, yeter. Bana güzel bir şey ver. Oyun bak senin, bakın bu arada arkadaşlar bu topçu şeyini sakın kullanmayın. Tavsiye etmiyorum. Bunu da kullanmayın. Ya bunu kullan kullanabilirsiniz. Bunda çünkü çok bu iyidir. Bu direkt ateş ediyor. Bunun iyi iyi yanı güzel, tamam. Oha çok iyi lan. Bunun kötü yanı ne? Hmm. Ha, sadece bir tanesine verebiliyor. Bu arada bence en iyisi pren şey ya. Bu okçu pre kule prensesi. Bu arada yeni karakterimize de bakalım. Yükselt. Ne kadar, kaç dakikadır videodayız? Ee, yirmi dakika olmuş. Oha. Alır mıyız bence? Alırız ya bu arada sonraki bölüm falan. Bu arada bir dakika bunu alıp. Bak beni sinir etmeyin. Neyse e, bir şeye bakacağım. Ne bakacaktım lan ben? Ha bunu. Oğlum ben bunu yükseltirsem ne kadar verir? Örneğin ne kadar verebilecek? Daha doğrusu. Dur şuradan bakayım. Hmm, neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.